Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kai'Sa oynayacağız. Ee, Kai'Sa'nın sizlere biliyorum ki birçok kişi daha öncesinden çeşitli püf noktalarını anlatmaya çalıştı. Bugün sizlere ben daha farklı şeyler yapacağım. Çünkü Kai'Sa çünkü bildiğiniz gibi geç e, gelişen bir hero. Bu sebepten dolayı da takımı biraz sıkıntıya sokan bir hero. Ee, bu sebepten dolayı da güzel kasılıp erken oyunda güzel şeyler yapabilmemiz için bunu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi güzel bir fight çıkarttık buradan. Ee, şimdi bu heyecanımızı biraz kenara koyup beşinci seviyeden başlattım oyunu.
Abone ol, beğen, yorum yapmayı unutma.
Ee, öncelikle çıkmam gereken itemleri oyun sonunda sizlere göstereceğim ama siz de aynı zamanda beni izlerken buradan da göreceksiniz. Ee, ilk olarak Manamune'den başlamadım. Neden diyeceksiniz? Zaten Kai'Sa'nın oyun başı hasarı diğer e, meta A D C'lerine göre epey düşük olduğu için e, bu sebepten dolayı da bununla başlamayı tercih etmiyorum. Benim dediklerimi yaparsanız emin olun Kai'Sa ile erken oyunda güzel şeyler başarabilirsiniz. Birazcık da kasılmanız supportunuza bağlı olaraktan tabii ki de. Ee, şimdi şu fight hemen bir şuradan bir güzel bir şekilde çıkmaya çalışalım. Daha fazla kovalamayalım onu. Çünkü o keser şu an bizi. Gereksiz orada onu kovalamak. Ee, Kai'Sa Ezreal'a karşı oyun sonunda e, gayet üstün. Şimdi öncelikle açmamız gereken e, ilk skillimiz Q'muz, sonra W'muz, ardından da E'mizi açacağız. E, bu şekilde ilerleteceğiz. Fakat kulede kule altı kalmamız gerekiyor şu an için. E, aynı zamanda koridorda minyonları çok fazla güzel bir şekilde son vuruş yaparsak e, koridorda öne geçmemize yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi ben yedi levelim. Ezreal da yedi level ama ben ondan önce sekiz level oldum. O henüz hala yedi level. Koridorda öne geçmeniz e, sizler için çok önemli. Bu sebepten dolayı da şurada hemen bir şeyler yapabilir miyiz? Yapamadık. Onlar biraz çıkmasını bekleyeceğiz. Kaçmamız gerekiyor buradan. Evet, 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 evet. Evet. Hayır, hayır. Evet. Güzel, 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 güzel. Orada epey bir oynadık. Güzel oynadık orada. İndirdik mi onu? Hayır, ölmedi. Güzel. Şimdi hemen dönelim bir buradan. Ee, ilk item dediğim gibi kahrolmuş e, kralın kılıcı. Ardından da oyunun tamamıyla gidişatına göre lütfen ezbere item build çıkmıyoruz. Ama benim tavsiyem sizlere ikinci iteminiz bombardıman olsun arkadaşlar. Çünkü karşınızda bir de gördüğünüz gibi uzun menzilli kahramanlar olunca epey Kai'Sa'yı zorluyor. Çünkü bildiğiniz üzere Kai'Sa'nın range'i epey düşük ve orta oyunda Kai'Sa biraz kendini gösterebiliyor. Bu sebepten dolayı da ölmenizin e, riskini azaltmak amacıyla bombardıman ikinci item çıkmanız sizler için faydalı olacaktır. Benim tavsiyem.
Bu arada Kai'Sa'nın iki tane bildiğiniz gibi, daha doğrusu üç tane bu dizilimi söz konusu. E, A P, A D ve aynı şekilde hibrit, e, pozisyonda dizmemiz mevcut. Bunlardan en önemlisi, e, LoL P C'de siz de tahmin edersiniz ki, e, A P build'i. Çünkü A P build'i bilgisayar LoL'de aşırı derecede güzel hasar çıkartan bir, e, build seçimi. Ama nitekim mobilde bunu tam layıkıyla bakın görebiliyoruz ama yine de tam layıkıyla göremiyoruz. E, bu sebepten dolayı da, da daha öncelik vermeniz, e, benim sizlere tavsiyem olması açısından bence öncelik olarak şuradan bir çıkmam lazım. Şunu, şunu salladım. Oradan hasar yemeyeyim. Orası epey kalabalıklaştı. Oraya ulti atmayı düşündüm ama epey kalabalıklaştı. Benim tavsiyem sizlere dediğim gibi A P build'inden ziyade, e, çıkmanız gereken build tamamıyla burada A D build'i çıkmanız. Çünkü A D'nin build'i oyun başı epey iyi bir hasar verecektir takımınıza ve takım arkadaşlarınıza destek açısından epey iyi bir hasar çıkartacaksınızdır. Şimdi burası epey bir kalabalıklaştı. Benim de aşağıya inmemle beraber tekrar kendi koridoruma, koridoruma gideceğim. Ee, öğretici bir oyun olacak çünkü burada görmenizi istediğim şeyler var. Yani sadece koridorunuzda sabit tıkanmanızı istemiyorum hiçbir zaman. Koridorda sabit kalmak her zaman, e, takımdaşlarınıza, takım arkadaşlarınızın zararınadır. Hemen koridoruma geri dönüyorum. Arkamdan beni takip ediyorlar. Şimdi ben orada şuraya bir pusayım. Şunu da şuraya bırakayım. Evet. Yaklaşmışlar. Şimdi takım, evet. Şimdi o bana öpücük atmak istedi ama öldüreceğim onu. Gördüğünüz gibi. Oh, ben de buradan gidiyordum az kalsın. Dönelim. Şimdi ikinci item. Bunu çıkacağım arkadaşlar. Epey de güzel kill aldım. Oyun başı. Bunu çıkacağım. Bu kill almamı biraz daha sağlayacak. Ve, e, ilk olarak geliştireceğim skillim burada, e, gördüğünüz gibi E skill olacak. E'mizi geliştireceğiz çünkü hız ve kaçmamız bize E skill'i e, görünmezlik sağlıyor. Aynı zamanda saldırı hızı veriyor. E, Q'muzu geliştirmek için aynı zamanda şu bilgileri de vereyim. Sizleri çok fazla muhabbete boğmadan. Q'muzu geliştirmek için altmış, yetmiş, pardon, yetmiş damage A D hasarı vermemiz, almamız gerekiyor itemlerden. W'muz için seksen, E'miz için de altmış beş. Bunu buradan inşallah çalmazlar. Hayır. Hayır, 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 hayır. Güzel, güzel. Yakaladık mı onu? Dur, onu yakalarız. Dur, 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 gel, gel, gel. Seni kestim. G G'sin sen. Senin işin bitti. Tamam. Şimdi gidelim biz itemimizi çıkalım. Şurada bir görüş vereyim.
Tabii görüş vereyim. Tamam. Şimdi itemimizi çıktık. Tekrar, e, bulunduğum lane'e geri dönmeye gideceğim. Çünkü dediğim gibi lane'imizi bırakmayacağız fakat haritayı hakimiyetini hiçbir zaman elden bırakmayıp mid'i de gözümüzden ayırmayacağız. Bakın burada, evet, onu yakalar mıyım? Vurdum mu? Güzel. Kill bana kaldı en azından. Güzel. Ultimin burada beni kâra geçirdi. Çarparak kill aldım orada. Şimdi Ezreal epey düştü muhtemelen. Bakayım karşıda durum ne? ikiye iki. Çok da fazla düşmüş değil. ikide kill almış. Tabii benim karşımda biraz düşük. Ben buradan Ahri'ye ineceğim. ikiye bir orada şu an için henüz bir şey yapamam. Ahri de beni öpebilir tek başıma. Evet, şimdi Ezreal tek yakalar mıyım burada? Neyse, ben ilk başta şuradan minyonlarımı iteyim de en azından buradan biraz farm kasayım kendime. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda epey bir gürültü olacak. dört kişiler orada ölürüz. Benim oraya inişimle. Çok da fazla girmeyeceğim. Şuradan arkalardan arkalardan. Arkalardan arkalardan. Bak orada biri gitti işte. Büyük bir hata yaptı orada tek başına girerek. Yetişir miyim? Yetişemedim. Yetişir mi o? Evet, seni indirdim. Sırada sen mi varsın? Yetişir miyim sana? Ultim olaydı. Güzel. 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 Onu kesti o. Epey de öne geçtik zaten. İkinci takım teslim oldu. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi ürünlerimizi aynı şekilde size itemlerimizi göstereyim. Güzel bir maç oldu. Kısa da bir maç oldu. Hem de sizlere, e, koridorda nasıl hakimiyet sağlanmasını detaylı bir şekilde göstermiş oldum. Şimdi hemen item ve build'lerden biraz bahsedeyim kısaca. Arkadaşlar şimdi hemen sizlere kısaca item diziliminden ve birazdan da ürünlere geçeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenip like atmayı da unutmayın. Şimdi eğer ki hibrit build çıkacaksanız Manamune kesinlikle önemli. Mana veren kesinlikle önemli. Çünkü önemi bakın şurada okuyalım. Manamızın yüzde bir buçuk kadarına eş bir saldırı gücü sağlıyor. yirmi beş de kendisinden var. Manamız bizim yaklaşık bu itemi kastığımızda yedi yüz buradan gelecek ve toplam manamızla beraber bin de buradan gelecek. Toplam manamızla beraber yaklaşık bizde iki bin iki bin beş yüz arası bir mana mevcut olacak. iki bin beş yüz mananın yüzde bir buçuğu da yaklaşık bizlere otuza yakın bir hasar getirecek. Toplamda elli beşlik bir hasar mevcut sağla-, sağlaması açısından bu item hem ucuzluğu hem etkinliği bakımından güzel. Ardından bunu kesinlikle öneriyorum. Saldırı hızı olmazsa olmazın Kai'Sa'sı. Kai'Sa'nın olmazsa olmazı söyleyemedim.
Peşinden de kesinlikle Nashor'un dişi. Saldırı hızı dediğim gibi Kai'Sa'nın olmazsa olmazı. Ardından da çünkü hem de aynı zamanda büyü gücü vermesi açısından, W'muzu açabilmemiz açısından yüz otuzda yetenek gücü veren bu itemi çıkabiliriz. Tabi bu olmaz diyorsanız da bunu ardından hemen şuradan bakalım. Sizlere ne uygun? Bunu çıkabiliriz. Büyü nüfuzu verdiği için kesinlikle işimize yarar. O da olmaz diyorsanız peşinden bunu çıkabiliriz. Yani yerlerine çık tercih edebiliriz. Öyle söyleyeyim. Ama kesinlikle sizlere oyun sonunda bunu öneriyorum. Çünkü bu her iki tarafa da büyü can çalma ve A D can çalma sağlıyor. Kai'Sa bildiğiniz gibi hem, hem A P hem de A D vuran bir karakter olduğu için her iki taraftan da can çalmamız bizim maç sonunda ayakta daha uzun süre kalabilmemize destek verecek. Gördüğünüz gibi aynı şekilde kullanmış olduğumuz botumuz ve kullanmış olduğumuz Efsun'umuzun içerisinde de can çalmalarımız ve can emmelerimiz mevcut. Hibrit build dizilimimiz bu şekilde. Biraz önce oyunda oynamış olduğum build dizilimimi sizlere anlatacağım. Neden Manamune değil de bunu öncelikle tercih ediyorsun diyeceksin abi bana. Şu sebeple. Oyun içerisinde söyledim. Kai'Sa'nın A D hasarı birinci seviyede ve ikinci seviyede düşük. Ama ikiden sonra düz vuruşun hasarı bazı kahramanlara göre yeterli. Bazı meta olmayan kahramanlara göre, Ezreal'a göre mesela, Miss Fortune'a göre mesela. Ama ondan sonra artık hasarları biraz sıkıntıya düşüyor. Bu sebepten dolayı öncelikle bu. Biz Manamune'nin vermiş olduğu o yaklaşık altmış puanlık hasarını nereden karşılayacağız biliyor musunuz? Birazdan göstereceğim. Peşinden bunu çıktık mı? Bunu çıktık. Bunun ardından çıkmamız gereken yine aynı şekilde nerede o? Bombardıman. Bunu çıktık. Bunun peşinden ardına bu gelecek. Bu gelmese de bu gelecek. Ebedi'yi kesinlikle alıyoruz. Kesinlikle. Şimdi asıl dördüncü itemden sonra kopuyor. Bizim o Manamune'nin vermiş olduğu hasarı hangi itemden karşılarız? İşte burada tamamıyla oyunun gidişatına göre. Bakın bu hem can çalma veriyor hem de otuz saldırı gücü veriyor ve peşinden yetenek gücüne destek veriyor ve kahramanı yüzde yüz kırk yavaşlatıyor. Eğer buna ihtiyacınız varsa oyunda baskınsanız kesinlikle bunu tercih ediyorum. Ama baskın değilseniz, hasara hala ihtiyacınız varsa ben sizlere şiddetle bunu tavsiye ediyorum. Çünkü bunun vermiş olduğu altmış beşlik hasar saldırı gücü Manamune'nin oyun sonu vermiş olduğu hasar gücüyle eşit. Bu sebepten dolayı hiçbir şekilde kaybınız olmayacak. Aynı zamanda artınız olacak çünkü can çalmanız var. Manamune hiç başka bir şey sağlamıyor hasardan başka. Bir de mananızın ihtiyacını karşılamanızı sağlıyor. Ama P C LoL'de çok fazla mana harcaması söz konusu olabiliyor. Mobilde çok da fazla mana harcaması gerekmiyor Kai'Sa'nın ve yeterli oluyor diyebilirim. Şimdi full A P çıkmamız için ne önerirsiniz? Hemen sizlere söyleyeyim. Ne önerirsiniz diyeceksiniz. Kesinlikle tabii ki Manamune gibi başlığını bu çekiyor. Ardından Başını bu çekiyor. Bunun ardından yanına gelebilecek item bu çekiyor. Bunun ardından tabi bunu son item olarak almayı unutmuyoruz. Dilersek üçüncü item de yerimize, yerine koyabiliriz. Bunun ardından bunu çıkabiliriz. Peşinden bunu çıkabiliriz. Ve unutmuyoruz ki oyun sonu kesinlikle bunu yapıştırıyoruz. Çünkü muhteşem bir büyü gücü veriyor, yetenek gücü veriyor. Bunlar bu kadar. Evet, şimdi geçelim rünlere. En önemlisi de zaten rün. Şimdi iki tane rün tipi var. Başı kesinlikle bu. Bu kalsın. Bunu A P bile çıksanız kalsın. A P bile oynayacaksanız yine kalsın bu. Ardından bu olabilir. Can çekme açısından ben pek tercih etmiyorum Kai'Sa'da. Vayne'de zaman zaman ama Kai'Sa'da pek tercih etmiyorum. Bunu çıkıyorum çünkü her iki dakikada bir bize saldırı gücü ve yetenek gücü mevcut sağlıyor. Yeterli görmüyorsanız Gaddar'a çıkabilirsiniz. Gaddar da çünkü oyun başında iyi bir hasar verecek. yedi saldırı gücü ve yüzde iki zırh delme ile beraber bir tık karşı şampiyondan öne geçme şansınızı sağlayabilir. Kesinlikle ruh gezgini. Kesinlikle başka bir alternatifi yok bunun. Özellikle Kai'Sa yeni başladıysanız, özellikle kulelerde, kule altında çok fazla eziliyorsanız ve karşınıza stun veren sizlere çok şampiyon varsa mecbursunuz bunu almakta. Tabi peşinden de bu Kai'Sa için gerekli yetenek hızı ve aynı zamanda yetenek hızını daha da arttırıyor. Dediğim gibi eğer bu dizilimleri yaparsanız arkadaşlar, her iki build dizilimi içerisinde özellikle A D'yi sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Yaparsanız emin olun tıpkı benim az önce oyun safhasında nasıl ölmeden ayakta durabildiğimi, nasıl ufak tefek cambazlıklarla ayakta kaldığımı fark etmişsinizdir. Siz de bunları başarabilirsiniz. Dediğim gibi Q'su yetmiş A D'de, W'su seksen A P'de, aynı şekilde E'si de altmış beş A P, yani büyük gücü, daha doğrusu saldırı gücü, yanlış söyledim. altmış beş saldırı gücüyle gelişiyor. Kai'Sa'nın hasarları bu şekilde. Daha fazla detaya girmenin bir anlamı yok. Önemli olan build'ti, önemli olan oyun taktiğiydi, kule altı kalıp farm'a odaklanmaktı, farmdan kaçmamaktı, T F'den biraz uzak kalıp farm itmekti ve build'ti. Bunları sizlere umarım anlatabilmişimdir. Umarım güzel bir şekilde izah edebilmişimdir. Diğer gameplay ve öğretici videolardan biraz farkımız olmuştur umarım. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Kendinize çok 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 popüler davranmayı da asla unutmayın. Hoşça kalın.